Yine tutturuyorlar. Ölüye Kur'an okunmaz, ölüye Kur'an okunmaz. Allah'ım bitti, bıktık bunu ya. Biz ölüye Kur'an okumuyoruz. Biz açıp da Yasin'in harflerini ölüye okumuyoruz. Biz açıp da amme cüzünden bir şey okuyacaksak, Fatiha okuyacaksak harflerini ölüye okumuyoruz. Ne diyoruz? Okuyup bittikten sonra, hatim yaptıktan sonra ne diyoruz? Biz ölüyü oturup da böyle size anlattığımız gibi mi okuyoruz? Ya da okuyorsunuz. Ne yapıyoruz? Okuyoruz, Kur'an bitiyor. Fatiha okuyoruz. Yahut da Yasin, yahut da hatim, yahut da başka bir sure okuyorsun. Ne yapıyoruz sonra biz? Allah'ım okuduğum bu Kur'an'dan efendim ya gerizekalıya bile bunu anlatsak anlayacak artık ya. Biz Kur'an'ın harflerini göndermiyoruz. Allah'ım hasıl olan ecir ve sevabı, Kur'an okuyunca sevap kazanmıyoruz mu biz? Efendimiz Aleyhisselam ne buyuruyor? Her bir harfe 10 sevap verilir. Dikkat edin diyor. Elif, lam, mim bir harf değildir. Elif bir harf, lam bir harf, mim bir harftir diyor. Yani bir insan Kur'an okumaya Bakara suresine başlayınca Elif, lam, mim deyince 30 sevap kazanıyor diyor. Peygamber söylüyor. Ben de diyorum ki okuduktan sonra ya Rabbi okuduğum Kur'an'dan sevap hasıl edebildiysem bu sevabı falancanın ruhuna bağışlıyorum diyorum. Kur'an okumuyorum ulan ben ölüye. Milleti soğutmayın. Ölülerle ölüleriyle irtibatını kesmeye çalışmayın. Bu da onların çalışması. O da aynı masadan yönetiliyor. Müsteşrik nedir siz şimdi bilmezsiniz müsteşrik. Müsteşrik diye bir Yahudilerin çalışması var. İslam'ı Müslüman hocalardan daha çok biliyorlar. Müsteşrik çalışması bunlar. Müsteşrik. Biz ölüye Kur'an okumuyoruz arkadaş. Hasıl olan bir sevabı bağışlıyoruz. Yahut zikir yaptın. La ilahe illallah çektim 1000 tane. Allah'ım La ilahe illallah'ı bağışlamıyorsun. Sevap kazandıysam onu. Ya Rabbi tavaf yaptım. Hacdayım, umredeyim. Tavaf yaptım. Ya Rabbi sevabını peygamberimize, anama, babama, hocama, şeyhime. Biz sevap bağışlıyoruz ya. Bununla dua edilir diye ayetler var. Ölüye dua edilir. Allah ölüye nasıl dua edeceğimizi öğretiyor. Ve başka hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz bazı ölülerin amel defteri kapanmayacak diyor. 3 kişinin hayırlı evlat, sadakayı cariye, ilimden faydalanan kitap yazmak gibi falan. Bak demek ki ölülere sevap gidebiliyor arkasından. Bak sevap diyoruz. Kur'an'ın harflerini okumuyoruz. Yeter artık, 3 yaşında maymunu anlatsaydım ben bunu 4 senedir artık o maymun da şempanze de öğrenirdi. Bu taş kafalılara öğretemedik. Ölülerinize okuyun. Ölülerinize bol bol okuyun. Bol bol sadaka verin onlar için.
Bol bol onlara sevaplar bağışlayın. Onlar orada aç bilaç sizden gelecek sevapları bekliyorlar. Armağanları bekliyorlar. Ha ulaşır ulaşmaz belki de sevap da kazanamadık. Biz bilmiyoruz. Allah'ın rahmetine sunuyoruz. Ya Rabbi burada bir sevap kazandıysam Efendimiz öyle söyledi. Bunu da ben babama, anama, nineme, şeyime, hocama diyorsunuz. Bunda bir şey yok. Ölülerinizle irtibatınızı kesmeyin. Tamam. Onlara da inanmayın artık. Biz ölüye Kur'an okumuyoruz. Sevabımızı bağışlıyoruz.